Merhaba, ben Demir İldaş. T Y T'de elli ikinci, Dilde elli üçüncü, sayısalda iki yüz on üçüncü oldum. Pakodemy deneyimimi anlatmam gerekirse arkadaşlarımdan görmüştüm. Sonra önce canlı derslere katılım gösterdim. Mesela fizikten, T Y T'den video izliyordum. O konuyu bitirdikten sonra sorulara bakıyordum. Zaten önce birinci seviyeden başlatıyor. Önce kolay soruları çözdükten sonra yavaş yavaş seviye atlatıyor. İkinci seviye, üçüncü seviye. Mesela dördüncü seviyede takılınca geriye seviye düşürüyor. Sonra beşe kadar çıktıktan sonra artık zor soruları da gördükten sonra tamamen konuyu bitirmiş oluyorum. Bir de mesela derece istiyorsak planlama çok önemli. O yüzden Pakodemy derli toplu olarak çalışmanıza yardımcı oluyor. Size görevler veriyor, bildirimler gönderiyor. Yani size hatırlatıyor kendini. Uygulamanın içinde forum da var. Yani sadece soru atmak, tartışmak ya da cevabını öğrenmek için değil, ayrıca öğrencilerin birbirine yardımcı olması, her konuda motivasyon olsun, problemleri çözmek olsun. Aklınıza gelecek herhangi bir şeyi açık ortamda sorabiliyorsunuz. Y K S sürecinde Pakodemy'den çok yararlanmıştım zaten. Şu anda da tercih sürecinde yanımda oluyor. Şu an tercih simülatörü var. Oradan sıralamanızı girip nelere girebileceğinizi, yani zorlanarak girebileceklerinizi, kolayca girebileceklerinizi ve garanti girebileceklerinizi gösteriyor. Ben zaten vakıf üniversitesinde okumayı kararlaştırmış gibiydim. O yüzden tercih simülatöründe hem bilgisayar mühendisliğine hem özel okula göre filtreleyebildim. Bu da bana yine yardımcı oldu. Pakodemy'de ayrıca Türkiye genel denemeler var ve sonuçlar gerçektekine cidden çok yakın. Orada da ilk yüze giriyordum. Türkiye genel denemelere de yüz iki yüz bin kişi falan katılıyordu. Yani gerçeğe yakın sonuçlar veriyor. Zaten kendini kanıtlamış yayın evlerinden aldıkları için soruları yeni nesil sınava uygun benzeri sorular çıktı. O yüzden başarımın büyük bir bölümünü getirdiğini söyleyebilirim. Sınav sonucum Pakodemy'deki denemelerle bayağı benzer çıktı. Ayrıca düello var Pakodemy'de. Ben zaten arkadaşlarımdan gördüğüm için birlikte yaptığımız oluyordu. Mesela coğrafyada birinci olmuştum bir kere. Hem arkadaşlarımla tatlı bir rekabet olsun, hem eğlencesi olsun, bir de yine bir şeyler öğrenmek olsun. Gayet yararlı bence. Motivasyonumu arttıran şeylerden olmuştu. Uygulamanın canlı dershanesi herhangi bir gideceğiniz dershaneyle aynı verimi veriyor. Kendi planı programı da var zaten. Ben on ikinci sınıf olduğum için dersler akşam oluyordu. Yani bayağı katkı sağladı bana. Yani hocalar gerçekten kaliteliydi. Ders anında istediğim her şeyi sorabiliyordum, öğrenebiliyordum. Sıkıntı çekmedim yani bu konuda. Ben zaten derece öğrencisi olduğum için farklı kaynakları tarayıp belki de kolay soruları, yani yine yapabileceğim zaten her türlü soruları görmek zorunda kalacaktım. Ama Pakodemy sayesinde direkt bir yerden sonra beşinci seviye çok zor olan soruları seçerek kendime soru çözdürebiliyordum. Ekstra zor kaynak taraması yapmam gerekmiyordu. Bu konuda zaman kaybetmedim. Mesela bir kitap alınca sanki o bütün kitabı çözmen gerekiyormuş gibi geliyor ama sadece bir konuda eksiğin varsa Pakodemy direkt o konuda istediğin tarzda soruları gösteriyor. İstediğin zorluk seviyesinde. Bir yerden sonra derece yapmak istiyorsanız çok zor sorulara daha öncelik vermeniz gerekiyor. Ben de böyle yaptım ve bunun çok faydasını gördüm. Hatta pandemi döneminde dokuz on evin içinde geçtiği için biraz zayıf geçmişti. Ama on birinci sınıfta tanıştığım Pakodemy sayesinde bayağı iyi toparladım ve işte T Y T'de derece yaptım hatta. Büyük bir kısmını Pakodemy'ye borçluyum diyebilirim. Ben Demir, T Y T Türkiye elli ikincisiyim. Bu yolu Pakodemy ile birlikte yürüdüm. Size de tavsiye ederim.